E, hocam Cumhuriyet'in ilk yüzyılını e, kabaca değerlendirmenizi istesek, e, kendi branşınız dahilinde ne söylersiniz?
Hı hı. Yani biraz önce e, kentsel mekan üretimiyle ilgili bir sunuştan çıktık. O yüzden e, herhalde o çerçevede değerlendirebilirim. E, ilk yüzyılını değerlendirmek de bayağı iddialı bir hedef ama e, işte yirmi birinci yüzyıla girdiğimizde müthiş bir kentleşme e, süreciyle karşı karşıyayız. E, hani Cumhuriyet'in ilk e, işte e, otuz yılında e, çok da rastlamadığımız ama ellilerden sonra, bin dokuz yüz ellilerden sonra giderek yo- yoğunlaşan bir kentleşme süreciyle karşı karşıyayız. yirmi birinci yüzyılda da bunun e, çok ciddi farklı bir boyuta geldiğini, aslında küresel ölçekte de farklı bir boyuta geldiğini tartıştık bugün. Ee, aslında yirmi birinci yüzyıldan itibaren bir kent yüzyılı içindeyiz. İsta- Türkiye ya da İstanbul'da bunun bir istisnası değil diye e, belki bir yorum yapabilirim.